Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Hoş geldiniz, tekrar birlikteyiz. Bankacılık sektör analizimiz ile birlikte devam edelim. Yapı Kredi Bankası ile başlayalım. Daha önce yapmış olduğumuz analizlerde, daha önceden kastımız da 2024 yılından beri, yani 2 yıldan beri yaptığımız analizlerde demek de daha belki doğru olur. Sürekli anlattığımız bir konu var. Bizim bankaların hep bir noktaya kadar yükselip bir noktaya aşamayıp geri çekiliyor olmaları. Yapı Kredi Bankası'nın özelinde konuşacak olursak ise şuradaki üst trend direncini aşamadığını, evet düşüşleri hep geliyor ama bir noktaya kadar, evet yükselişleri geliyor ama hep bir noktaya kadar diyoruz. Yani şirket pozitif olsa ne yazar gittiği fiyat belli. Tekniği negatif olsa ne yazar düştüğü fiyat belli, oradan dönüyor. O yüzden böyle çok ciddi manada bu şirketler biz ciddi bir negatif ya da ciddi pozitif hiç diyemedik. Pozitif olduğu zaman gittiği fiyatlar görüyorsunuz işte. Şimdi bu şirkete pozitif demenin bir anlamı kalmıyor. Tamam, bir pozitifliği var ama bir noktaya kadar. Yani bunu bir yol gibi düşünmelisiniz. Bir yerden başlıyorsunuz ve bu yolun bir hedefi var. Ya bir yere çıkacak bir yol. O yol bu yol. Görüyor musunuz? Bu kadar ama. Bu yolu aşarsan yeni yol ortaya çıkıyor. Yani yeni bir hedef ortaya çıkıyor. Biz bunu arıyoruz 2 yıldan beri ve bunu yapamadık. 1 geldi, 2 geldi, 3 geldi işte sürekli olarak 2024 yılını böyle geçirdi. 2025 yılında da sürekli olarak bunlarla uğraştık, geri çekildik. Yıl başladı bakın. Hala devam etti. Yıl ortasına geldik, yıl sonuna geldik. Bir türlü bunlar aşılamadı. Kasım, Aralık'ta da uğraştık, ettik. Yok. Yani yıllardan bu yana 2024'ü böyle bitirdi. 2025 yılında yedi. Yıl oldu 2026. Hala baktığımız zaman yeni yıla girerken de bunları konuşur halde bulduk kendimizi. Elde var sıfır yani bu açıdan bakarsanız. Ha ne oldu? Son 10 günden beri göz önüne alırsak eğer hareketleri hep anlattığımız fiyatın üstüne atmaya başladığını gördük. Ne dedik hep beraber biliyorsunuz ki 36'nın altına inmeyen, 37 liranın üstünde kapatan kalan bir Yapı Kredi Bankası görmek bizim konumuz değil mi? Yani şuradan geldik aşamadık geri çekildik, geldik aşamadık geri çekildik, geldik denedik başarılı olamadık geri çekildik, tekrar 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 çöktük geri çekildik. Bu konunun Kırılamadığını ifade ettik. Şimdi ne oluyor peki son 15 günden beri? Bunun üstüne atıyor. İlk defa burayı yeşille göstermeye başlayacağız. Yani bak, ilk defa artık bak buradaki noktanın üstüne atmaya başlıyoruz. Bunu biz ilk defa görüyoruz. Ha bu artık bundan sonra tamam bankalar rally yapacak anlamına gelmiyor tabii ki. Neden? Çünkü bu sadece bir adım. Bakın şirket şu anda yalnızca rota çiziyor. Yola girmesi için 39.50-40 gerekecek o sonra. Yani bu ilk adım. Bu çok önemli biz çünkü yıllardan bu yana ilk adımı bile atamadık Yapı Kredi Bankası'nda. Bak siz düşünün. Böyle bir süreç. Bu yüzden bakın 36-37 bandına geldik. Yine bu bölgelerin üstüne atmayı başardık. Bu noktayı anlatacağız. Bu noktayı birlikte izleyeceğiz. 36'nın altına inmeyen 37 fiyattan üstünde kapatan kalan bir Yapı Kredi Bankası arayacağız. Böylelikle ilk defa buradaki banttan çıktığımızı, buradaki birinci bölgeden çıktığımızı, ikinci bölgeye doğru atak yapacak gücü ortaya çıkartabilecek bir tekniği artık anlatacağız. Evet, yani potansiyel sunuyor artık. Ve böylelikle 36 altına inmeyen 37 üstü fiyatlayan Yapı Kredi gördüğünüz sürece 39.50-40 liraya bekleyeceğiz. 39-40 aralığı hedef değerimiz olacak. Ha derseniz ki ya işte bunları da aşarsa işte asıl olay ondan sonra başlayacak. Yani şirketin yapılan mücadeleleri çok önemli. Bu özel olacak. Yani şu ana kadarki atakları görüyorsunuz bakın. Görüyor musunuz? Şu yapılan atak 2024 yılının Mayıs'ında da yapılmıştı. Bak şurası. 39.50-40'a kadar gitti. İstikrar olmadı sonra. Tutunamadı 36-37 bandında. Bak yine şirket düştü. Yine alt banda sarktı. Yani biz bunu arıyoruz. Şu anda bak aynen bu hatayı yaptığını anlatıyoruz. Tamam. Tekrar deneyecek diyoruz. 39.50-40'ı deneyebilir diyoruz. 36-37'nin bak şöyle altına inmesin diyoruz. Olaylar bu şekilde yani. Aslında özel bir şey yok bu açıdan bakarsanız değil mi? Yani bunu özel denemez. 2024 yılından gelen aslında bak aynı olay yaşanıyor. Bir kez de aynı şey yapıyor. Buradaki konu acaba yani. Biz bunu diyoruz. Acaba dedirtiyor artık şirket. Bunu aşabilecek mi? Artık ilk defa acaba özel bir görüntü daha önce yapamadığını yapıp da aşıp geçecek mi tartışıyoruz. Toparlarsak 36'nın altına inmemesi, hep mümkünse 37 üst kapatmasını takip ederek 39-50-40'lı fiyatlar mücadelesini sürdürmesini anlatıyoruz. Sürdürmesi gerektiğini vurguluyoruz. Eğer kırıp geçersek de Yapı Kredi Bankası'na hareket gelir diye değerlendiriyoruz bilginize. Ama baktık gördük bunu yapamıyor. 36'lı fiyatların altına sarkıyor. Tamam diyeceğiz. Ona göre de düşüş yönlü eğilimlerin devamlılığını bekleyeceğiz bilginize. Ve Akbank ile devam edelim. Yapmış olduğumuz daha önceki analizlerde hedef değerimize doğru ilerleyeceğini, Akbank'ın bu fiyatları hak etmediğini, Yapı Kredi Bankası'nı aynı şekilde anlatmıştık biliyorsunuz ki. Yürüyecek bunlar yine. Yeni yükselişler ortaya çıkacak ve Akbank'ın hedef değeri yine 70-75 aralığı olacak diye değerlendirmiştik hatırlarsanız ki. Öyle de oldu. Bir kez daha Akbank 2024 yılından bu yana yapmış olduğu dirence doğru ilerlemeye devam etti. Bak şurası 70, şurası malumunuz 75. Biz 2024 yılından bu yana hep aynı şeyi anlatıyoruz. Yani değiştiremiyoruz. Aynı şeyi anlatmaktan kasıt bu değişmiyor yani şirket. Hep aynı analiz. Şirket 2024 yılında geldi, 70 aşamada geri çekildi, üst kapatamadı, satış yedi. 70'e geldik, geri çekildik, çöktük, düştük 45 liraya.
Tekrar 70'e geldik. Maalesef yılı böyle geçirdik, bitirdik. Yıl oldu 2025. Başladık yine 75'lere denedik, kıramadık, çöktük, geri çekildik. Bir kez daha 75, 70'ler denendi, geri çekildi. 70, 70 aşamadı, düştü. Son bir 70 denedi, çöktü. Baktık yine 50'lere geldi şirket. Toparlayıp döndü. Bir kez daha 75'lere doğru ilerledi. Satış yedi, bir kez daha 75'lere geldi ve bu noktayı aşmakla mücadele ediyor. Olay bu. Yani inceleyip baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, görüyor musunuz? Bakın 5, 6, 7, 8, 9 hep aynı şey. Yıl 2025 yılında böyle bitti. İşte karşımızda görmüş olduğumuz konu yine aynı konu. Yani biz Akbank'ta 2024 yılından bu yana aşamadığımız bölgeyi geldik şimdi bugüne. Yine aynı noktayı işaretliyoruz. 2026'nın Ocak ayında aşabilecek miyiz? Bu noktaların üstünde kapanışları gerçekleştirebilir miyiz? Buna odaklanacağımızı vurguluyoruz. Bu bölgenin üstünde olası gelecek olan kapanışları aşılması önümüzdeki dönemde durumlarındaki Yapı Kredi Bankası da şu anda biliyorsunuz ki yükselen 3 trend direncini aşmakla mücadele ediyor. Bir atak yapıyor ve ana majör hedefine doğru ilerliyor. Eğer aşarsalar bir hareket görmeye başlayacağız. Olay bu. Akbank da kapıya dayandı. Bunları aşabilecek miyiz tartışıyoruz. Derseniz ki 70'in altına inmeyen önümüzdeki dönemlerde 75'li fiyatları kırmış geçmiş bir Akbank görürsek nereye gideceğiz? Rekor tazeleyecek. Rekor tazeleyeceği yerde 79.500 80.500 aralığı olarak karşımıza çıkacak ilk başlarda bilginize. Şöyle bir 79-80'e doğru ilk hareketini yapacak Akbank, 80'leri aşarsa ise hareketler çok daha iyiye doğru ilerleyecek diyeceğiz. Ama şu anda konu bunlar değil. Şu anda konu 2026'nın ilk Ocak ayında bu bölgeyi aşabilecek bir konusunu tartışmak üzerine olacak bilginize. Garanti Bankası ile devam edelim. Garanti Bankamız tarafında daha önce yapmış olduğumuz analizlerde ifade ettiğimiz gibi sürekli olarak önünün, yönünün açık olduğunu, yine yükseleceğini, hedeflerin olacağını, hatta rekor bile piyasa buldukça da tazeleyebileceğini ifade etmiştik. Hala görüşümüzü korumaya devam ediyoruz. Üst boyun çizgisi diye ifade ettiğimiz yer biliyorsunuz ki var. Akbank'ta hedef değerde, Yapı Kredi Bankası da hedef değerlere biliyorsunuz gelmeyi başardı artık. İş Bankası düşen trend direnciyle kırmakla uğraşacak önümüzdeki dönemlerde. Garanti Bankası'nda da görüşümüzü korumaya devam tabii ki ediyoruz. Yükselen trend direnci bakın 1 vurduk geri çekildik, 2 vurduk kıramadık geri çekildik, 3 vurduk kıramadık geri çekildik, 4, 5, 6 vurduk geri çekildik, 7, 8 vurduk geri çekildik. Böyle bir süreç. Tekrar bir hareketlilik 9, 10, 11 geri çekilme, 12, 13 geri çekilme, 14 geri çekilme. Böyle bir dönem. 2024 böyle bitti. 2025 yılına böyle girdik biz. 2025 yılını böyle geçirdik. Yıl oldu 2026. Bu yıl da bitti. Başladık yeni yıla. Hala aynı şeyi anlatmaya devam ediyoruz. Yani Garanti Bankası'nın hedefi yok demiyoruz. Garanti Bankası performansı yapacak diyoruz. Ama yapacağı performansa yönelik eğilim 1, 2 geri çekilme, 3 geri çekilme diye saydığımız şu bölgeye doğru bir hareket olacak. Yani biz ilk önce buraya doğru bir hareket görmeliyiz. 2024'te de bunu yaptık. 25'te de bunu yaptık. 26'da bunu bekleyeceğiz öncelikle. Ya sonrasına bakılır ama ilk önce şu kanala doğru bir hareketliliğin önünün açık olduğunu değerlendirmeye devam edeceğiz. Sizlere 130 fiyatından beri Garanti Bankası'nda yükseliş beklediğimizi 138 hedef 1, 144 hedef 2, 152 hedef 3, 155 hedef 4, 160 hedef olduğunu hep anlatıyorum. 130'dan beri yükselişimizi sürdürdük. Yukarı yönlü hareketlerimizi gerçekleştirdik ama hala önü açık. Hala 2026'ya doğru bunu unutmayacağız yani baktığınız zaman. Yani şirket bir kanalda ve bu kanal aşılmadığı sürece böyle dalgalanmaya devam ediyor. Özel bir şey yok, öyle söyleyelim. Özel bir şey yok. Bu noktalar aşılmadığı müddetçe zor. Yani zordan kasıt yani evet daha önce de tahta pozitifti, borsa yükseldi, bankacılık hareketlendi ama yine aşamadı, geri çekildi. Tekrar ve tekrar. Bakın bunu unutmayın. Burası aşmadığımız sürece her ne kadar teknik pozitif oluyorsa da biz hala bu hedefleri anlatmaya devam edeceğiz. Dışında bir şey aktarmıyoruz hala bilginize. Saymış olduğumuz hedefler hala geçerli. Hala mümkün. Sorun da yok şirketimizin 135 fiyattan altına inmedikçe de herhangi bir sorun beklemiyoruz. 135-137 üstü fiyattan garanti hedeflere ilerleyişini sürdürecektir bilginize. Ve İş Bankası ile devam edelim. Daha önce yapmış olduğumuz İşbank analizlerinde şirketimizin düşen trend direncini aşması gerektiğini ve 2024 yılından bu yana bunu aşamadığını ifade etmiştik. Sürekli olarak şirketimiz yükselmiş, kıramamış ve hep geri çekilmişti. Yine bir kez daha hareket etti. Geri çekildi, çöktü. 2024'ü hep düşerek geçirdi. Baskı sürdü. 2025 yılının baharında bir kez daha hareket etti. Yine kıramadı, çöktü. Biliyorsunuz ki toparladık yine Temmuz, Ağustos, Eylül derken yine hareketler gerçekleştirdik. Yine kıramadık, çöktük bildiğiniz gibi ve yine geldik başa. Yıl 2024'de de bu şirket böyle bitirdi. 2025 yılında böyle bitirdi. Yıl oldu 2026, biz hala aynı şeyi anlatmaya, aktarmaya, konuşmaya devam ediyoruz maalesef İş Bankası tarafında. Bir geri çekilme, iki geri çekilme, 3, 4, 5 çöküş geri çekilme ve 6 böyle bir süreç. Yine bu noktaya kadar geldiğimizi ve bu noktayı aşamadığımızı ve bir türlü üst kapanışlar gerçekleştiremediğimizi aktardık. Bu rakam neydi? 14 lira 50 kuruş, 15 lira fiyatlama aralığını gördüğümüzü ifade ediyoruz. Bu rakam 15 lira. Yani 15 lira aslında 50 kuruşun kırılması lazım bize değişim için. Yani minimum 14.50, 15, 14.80 fiyatlar bunlar. Minimum rakamlar. 14.80, 15 lira fiyatlama aralığı minimum tercihimiz. Minimum noktamız tercihimiz 15.50 olmaya devam ediyor. Yıldızlı fiyatımız. İş Bankası'nda yıl 2024 böyle bitti, 25 böyle bitti, 26'ya başladık. Hala aynı şeyi anlatıyoruz. Endeks 12.200 haklısınız. Ama inceleyip baktığımız zaman biz sadece tepki yapabiliriz. Bu bir tepkidir. Yani bu şirket daha önce de geldi kıramadı geri çekildi. Bu şirket daha önce de geldi kıramadı geri çekildi. Tekrar denedi aşamadı geri çekildi çöktü. Ve yine gördüğünüz gibi buraya doğru ilerledi. Evet yine kapıya dayandı. Aşabilecek miyiz tartışıyoruz. Olay bundan ibaret. Bu noktayı kırabilecek miyiz? 14.815'in üstü fiyatlayan, 15.50'yi kıran geçen bir İş Bankası görmek. Olay bundan ibaret. Bunları biz aşamadığımız müddetçe, biz bunları geçemediğimiz müddetçe bir beklentiye girmek doğru gözükmüyor İş Bankası şirketimizde bilginize. Maalesef bu durum böyle. Yani bankalar hedeflerdeler. Akbank da hedefte, Yapı Kredi Bankası da hedefte, İş Bankası da hedefe geldi gördüğünüz gibi. Ama biz bu hedefleri aşabilecek miyiz tartışıyoruz. Önemli olan konu hedeflere gelmek değil ki. Bu şirket 24'te de 25'te de hep hedeflere geldi. 2026'da da hedeflere geldi. Ama bugüne kadarki süreçte bakıldığım zaman hiç hedefler aşılamadı.
Şirket bir türlü kırıp bunları geçemedi. Bunu ifade ediyoruz. Bu noktaların dışında kapanışlar gelmediği müddetçe de baskı bekliyoruz. Yani yine şirket rüzgar tersine eserse 14.20'ye, yine şirket satış yerse 13.60'a, yine 13.30'a doğru düşüş yönlü eğilimlere doğru geri çekilme yaşayabilir bilginize. 14.80, 15 üstü fiyatlayan Ocak ayı boyunca konuşuyoruz özellikle. Bir işçe görüp önümüzdeki dönemde de 15.50 üstüne atmamız şart bizim. Yoksa hala bu süreç 2 yıldan beri geldiği gibi bu yılda da devam eder. Önümüzdeki dönemlerde de bilginize. Türkiye Sanayi Kalkınma Bankamız ile devam edelim. Daha önce yapmış olduğumuz analizlerde yükselen üst trend direncinin her zaman takip ettiğimizi, bu yükselen üst trend direnci aşılmadığı müddetçe de bakın şurası, herhangi bir beklentiye giremediğimizden bahsetmiştik sizlerle birlikte. Yani şirketimizin sürekli yükseldiği ama aşamadığı geri çekildiği, tekrar denediği, yükseldiği ama aşamayıp geri çekildiği, hareket ettiği ama aşamayıp geri çekildiği bir yer var. 2024 biliyorsunuz ki böyle geçti ve biz bu noktayı yine aşamayıp geri çekildik. Yıl oldu 2025, yine şirketimiz denedi aşamadı. Bir kez daha denedi aşamadı. 2025'in Temmuz'u, Ağustos'u, Eylül'ü geldi yine aşamadı, çöktü, geri çekildi. Şimdi yıl oldu 2026. 4 bitti, 5 bitti, geldik 2026'ya. Şimdi 2026'da mantık yine aynı olacak. Öncelikle onu söyleyeyim, yani toparlanmaların gelmesi durumunda demiştim ya sizlere, tahtanın önü açılacak. Herhangi bir sorun yok. Çünkü TSKB'nin şu anda piyasa bulunduğu sürece, bankalar hareketlendiği sürece ilk önce şirketin gideceği fiyat 13.30-13.50 olacak. 13.30-13.50'yi aşarsak daha aşamadık gerçi. Yani üstü kapattı, haklısınız ama yani önümüzdeki hafta belli edecek kendini. Öyle bir 2-3 günde bu iş olmaz şu anda. 13.30'ların altına inmeyen, 13.50'lerin üstünde önümüzdeki Ocak ayı boyunca kapatmaya devam ettikçe yürüyecektir şirket. Bu rakamlar bizi 13.80'lere, hedef 2 daha sonra 14.20'ye, daha sonra 14.60, 14.70'lere, hatta piyasa iyi ise rekor tazelemeye 15, 15.30'a bile taşıyabilir bilginize. O yüzden TSKB tarafından şu anda sorun yok. Tahtanın hala teknik manada önü de yönü de açık. Trendler de hala devam ediyor. Alttaki trend desteğimizi de bu arada yazalım. Unutmadan hemen aktaralım o noktayı da. Hala değişen bir şey tabii ki yok. Trend devam ediyor. Bu trend desteğimiz 1 dönüş, 2 dönüş, 3 dönüş, 4 dönüş, 5 dönüş, 6, 7, 8 olmak üzere dönüş noktası olarak kabul ettiğimiz yeri, yani 12 lira seviyesi. Bunlar üstü kapatmaya devam ettikçe de sorunumuzun olmadığını, saydığımız hedefte doğru ilerleyişleri mümkün olacağını değerlendiriyoruz hala TSKB'de bilginize. 2024 böyle bitti, 2025 böyle bitti, 2026 yılındaki önümüzdeki süreçlerde de birlikte sizlerle yine bir buraya doğru bir performans tabii ki eğilimi içinde olacağımızı değerlendirmekteyiz bilginize. Albaraka Türk Katılım Bankamız ile devam edelim. Daha önce yapmış olduğumuz analizlerde de ifade etmiştik. Trendler hala devam ediyor Albaraka'da. Herhangi bir trend bazlı bir sorunumuz, bozulmamız yok. Tahtamızın önünün, yönünün açık olduğunu ifade ediyoruz. Bunların üstünde kapanışlar yapıldığı müddetçe de her zaman performansın devamlılığını göreceğiz diye aktarıyoruz. Bunlardan yana bugün de baktığınız zaman 2026'ya doğru girdiğimiz bu süreçte de herhangi bir sorunun olmadığını vurguluyoruz. Şurası. Görüyor musunuz? Yani herhangi bir sorunumuzun olmadığını ifade ediyoruz öncelikle. Bu rakam 7 lira 10 kuruş, 7 lira 40 kuruş bant aralığına denk geliyor öncelikle, bu bir. 7 lira 10 kuruş, 7 lira 40 kuruş bant aralığının üstünde kapanışların yapıldığı müddetçe şurası.
Görüyor musunuz? Bak şu bölge. Bu bölgenin üstüne kapanış yapıldığı müddetçe de herhangi bir sorun yok diye anlatıyoruz. Yani 7.10 altına inmeyecek, 7.40 üstü kapatacak. Bu bir. Sadece iş tabi bununla bitmiyor. Bir de 200 günlük ortalamamız var. O da çok önemli. Ara bant. O da hala devam ediyor. Bakın şurası 8 lira 20 kuruşa denk geliyor bakın. Düzeltme. 7.70'in altına inmeyen, 7.70'in altına inmeyen her zaman 7.80 gibi fiyatların üstünde kapatan kalan bir aynı zamanda Albaraka Türk Katılım Bankası gerekiyor. O da hala devam ediyor. 7.70-7.80 bant aralığı o da hala sürüyor. Yani hem ara bandı hem yatay bandı hem ana bandı. Hem RSI'yi hem de teknik 20, 50, 100 ve 200 günlük hareketli ortalaması. Hepsinin üzerinde bulunan bir Albaraka Türk Katılım Bankası var ve bunlar olduğu müddetçe de hedef bekliyoruz. Yani şirket her yıl olduğu gibi yine yukarı yönlü bir performans eğilimini gerçekleştirecektir diye düşünüyoruz. O da biliyorsunuz ki üst trend direnci 2022 yılından bu yana gittiğimiz yer. Evet, 2022'den beri yine şirketin hedefleri belli olacak. Bak 2022'ye gitti, düştü, yıl bitti. 2023'e gittik, bu noktalara ulaştık, düştük. 2024 yılında başladık, kıramadık, düştük. 2024 bitti, 2025 başladı. Yine kıramadık bu bölgeleri, düştük. Yine 2025 yılında olduğu gibi 2026 sürecinde de yine yukarıdaki bölgeleri anlatmaya devam edeceğiz. Klasik Albaraka Türk Katılım Bankası biliyorsunuz. Yıllardan beri aynı görüntü. Yine aynı şeyi anlatacağız. Bu rakamların üst kapatıp kaldıkça işte 8 lira 40 kuruş, 8 lira 50 kuruş hedef 1, 8.70 hedef 2, 9 lira 10 kuruş hedef 3, 9.49.50 hedef 4 olmak üzere eski fiyatlara doğru ilerleyişin mümkün olduğunu aktarıyor olacağız bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.